Kadın, hayatımızı şekillendiren tüm alanlarda gerek karar alma mekanizmaları, gerek temsil organlarında daha fazla yer almalarını sağlamak ve geleceğin şekillenmesinde aktif birey olmalarını hedeflemekle sürdürülebilir, adil ve kalkınmış bir toplumu inşa etmek için önder olmakla var olur.
Kadın dönüştürdükleriyle fark yaratıp katma değer oluşturarak var olur.
Kadın sınırlarını aşarak, hedeflerine hızla ulaşmak için mücadele ederek var olur.
Uluslararası platformlarda yabancı dili etkin kullanarak kendini en güçlü şekilde ifade ederek var olur.
Kadın, ilkeli amaçları olan nesiller yetiştirerek var olur.
Kadın, ülkenin sosyal ve ekonomik kaynaklarının etkin kullanımını planlayarak, projeler üreterek var olur.
Kadın azimli, kararlı ve akıllı kadınların üstesinden gelemeyeceği iş yoktur diyerek var olur.
Kadın, yeteneklerini iş gücüne çevirip üretime değer katarak var olur.
Kadın daha çok çalışarak, daha çok üreterek var olur.
Kadına yönelik şiddet sadece bireysel bir sorun değil. Toplumun her kesimini etkileyen, sosyal ve ekonomik kalkınmayı engelleyen ciddi bir sorundur. Bir ticaret ve sanayi odası başkanı olarak toplumsal cinsiyet eşitliğini desteklemek ve kadınların her alanda eşit haklara sahip olmasını sağlamak adına büyük sorumluluk taşıyoruz. Kadına yönelik şiddete karşı iş dünyasında sıfır tolerans politikalarını benimsemek ve kadınların güçlenmesiyle ekonomik hayatta daha aktif bir rol üstlenmeleri için gereken koşulları oluşturmak hepimizin sorumluluğudur. Kadınların şiddete uğramadığı, güvende ve eşit haklara sahip olduğu bir toplum hepimizin ortak hedefidir. Kadın varsa hayat var olur.